Efendim Aydan?
Şimdi sana Bahar'ın numarasını attım Caniko. Bir ara ararsın.
Niye bana Bahar'ın numarasını atıyorsun ki şimdi? Anlamıyorum.
Bizim şirketin yemeği için. Kız o tarihte boşmuş. Diğer detayları siz konuşursunuz.
Ne detayı?
Sahneye çıksın diye Ruhi. Kız şarkıcı. Murat'ın doğum gününde çıkmıştı ya sahneye.
Aydan, sen niye bana sormadan kafana göre işler yapıyorsun ki? Ben de bunu anlamıyorum.
Sen söylemiştin sesi güzel diye.
Olmaz o kız. Olmaz. Hadi sonra konuşuruz. İşim var benim. Hadi. Tamam.
İşte bir şey oldu herhalde. Yoksa niye bu kadar kızsın ki? Bayağı köpürdü yani. Bugün de Bahar'ın adını duyan deliriyor.
Ha, kendileri bilir şekerim. Sonuçta biz teklifimizi yaptık. Bence gayet güzel bir fikirdi.
Bence de. Kızda bir problem var herhalde. Niye ayrıldı acaba Yaseminlerin yanından? Sen bir şey biliyor musun?
Yo, kim bilir. Neyse, benim şirkete gitmem gerek şekerim. Oğluşuma bakacağım. Barlas'la hiç anlaşamıyorlar. Bir durumu kolaçan edeyim de yıpratmasınlar birbirlerini baba oğul.
Tamam canım, ben de randevuma gideyim. Biraz da orada beklerim. Çok sağ ol, benimle bekledin.
Ay lafı olmaz tatlım. Öptüm bay.
Hesabı alabilir miyim?
2 saattir toplantı odasında bekliyorum. Ne gelen var ne giden. Dedemi sordum nerede diye çoktan çıkmış. Murat abinin zaten dünyadan haberi yok. Sen de elime tutuşturdun bu saçma sapan raporları. 2 saattir bunları inceliyorum. Bunlar geçen senenin raporları. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Çalışmaya çalışıyorum oğlum ama sen böyle patküt girersen nasıl yapacağım?
Bu lise şakaları tam senlik değil mi? Ha. Beni bunlarla yıldırmaya çalışıyorsan söyleyeyim. Böyle olmaz. Daha sağlam bir şeyler bulman lazım.
Vallahi burası böyle koçum. Beğenmiyorsan arkadaşlarınla takılırsın. Bu şirket böyle.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ama bence sen kendine dikkat et.
Eşşoğlu eşek.
Filiz abla, annem nerede?
Bahçede.
Derin. Bence şimdi üzerine gitme. Morali çok bozuk. Ya izin verelim biraz sakinleşsin, kendine gelsin ha.
Ya iyi de hava çok soğuk.
Onun şu an üşüdüğünü hiç sanmıyorum.
Hoş geldiniz Hoş geldiniz Sitare Hanım.
O gece ne demek istedin?
Anlaması o kadar da zor değil. Asla Yasemin'in yerine geçemeyeceksin. Ne umuyorsun? Murat Yasemin'i boşayıp seninle mi evlenecek sanıyorsun? Hı. Bak şekerim. Bu tip adamlar arada sırada fast food yiyebilir. Ama eninde sonunda alışık olduğu eve geri dönecektir. Çünkü onlar ev yemeğine alışık. Aslında istedikleri o. Sen sadece nasıl denir? Hı. Öylesin. Anla işte. Sen metressin şekerim. Maalesef öyle de kalacaksın. Benden sana tavsiye, kucağında bebeğin, yapayalnız. Tam bir evde ağlayarak kendine gelmek istemiyorsan, aklını bir an evvel başına al. Burası avlanmak için doğru bir yer değil şekerim. Ziyan olursun.
Kucağında bebeğiymiş. Göreceksin sen o bebeği. Ben annem değilim Sitare Hanım. Hepiniz bunu göreceksiniz. Hepiniz.
Heh, babacığım.
Güzel kızım.
Akşam sakın geç kalma.
Ne?
Ya akşam diyorum, sakın geç kalma. Yemek yapacağım.
Sen.
Evet. Şahane bir menü hazırladım. Da ya tatlı yok. Gelirken tatlı alırsan harika olur.
Tamam kızım, tamam. Getiririm bir tane. Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay.